YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Günaydın abla.
Günaydın.
Nadire nerede bu kahvaltı hala ya?
Nazlı her şeye yetişemiyor baba. Tek başına kaldı kız.
E ne yapacağız o zaman? Aç mı kalacağız ya?
Vallahi iki ayağı bir pabuca girdi baba. Ağlayıp duruyor ben yetemiyorum diye.
Tamam, iyi. O zaman aç kaldık demektir değil mi?
Olur mu baba? Bulacağız birini.
Aa, anladım. O zaman ben gideyim birini bulayım bari. Siz ne işe yarıyorsunuz kızım burada?
Vallahi da buldunuz. Elimden her iş gelir evelallah. Hele mutfakta öf öf öf. Öttürürüm vallahi. Zaten bütün gün bir başıma otur otur sıkılıyorum evde. Yaparım yani. Tabii siz de kabul ederseniz. Ha öyle şaştınız kaldınız bu kadın kim, burada ne işi var anlatayım. Feriha ben. Maria'nın yengesiyim. Yengesinin gününü ziyarete geldim de öyle istemeden kulak misafiri oldum. Dayanamadım atladım. Ee, ne diyorsunuz Kudret Bey?
Gel kur bakalım şu masayı da görelim o zaman.
Hemen Kudret Bey, hemen. Kız mutfağı göster bana hadi. Kız çabuk.
Baba biraz hızlı karar vermiyor musun?
Ne yapacaktık yani, aç mı kalacaktık, sizi mi bekleyecektik ha?
Ay! Yandı güzelim börekler vallahi.
Hii, kız kömür gibi olmuş ya onlar. Koy koy. Çekil şuradan, çekil çekil. Hii, bak onca malzemeye, onca emeğe yazık çöp oldu. Aklın nerede senin kızım? Aşık falan mısın yoksa sen?
Sen kimsin be?
Ne demek sen kimsin? Duymadın mı? Ben bu konağın yeni kahyasıyım ona göre. Ha, senin karşında öyle herhangi sıradan biri yok. Bugüne bugün Candemir Konağı'nın kahyası oldun. Az şey mi bu? Şimdi börekle falan uğraşmayacağız, ekmek üstü yapacağız. Sen böyle sucuktu, peynirdi, domatesli ne varsa getir. Çabuk hadi acele et.
Hmm. Bir kilere bakmam lazım.
Durduğun kabahat. Hadi hadi millet acından öldü hadi. Aa, uyuşuk mudur nedir bu da azıcık?
Kolay gelsin Feriha.
Ay Kudret Bey çok acıktınız değil mi? Şöyle iki dakikada bir omlet çırpayım ben size. Kahvaltı olana kadar yersiniz ha.
Ya bırak şimdi omleti ya. Beni dinle. Biz seninle bir iki defa karşılaştık, tanıştık öyle değil mi?
He.
Hmm. Sen bir de bana çok güzel bir haber verdin. Öyle değil mi?
Evelallah.
Hatırlıyorsun bunların hepsini yani.
Hatırlamaz mıyım? Hatırladım. Kudret Bey siz de pek bir güzel ihya ettiniz beni.
Tamam. Şimdi o zaman biz seninle yine aynı yoldan yürüyeceğiz, tamam mı?
Yani sen bu konakta benim gözüm kulağım olacaksın. Ne görürsen, ne işitirsen gelip bana haber vereceksin. Anladın mı? Ha, işin öbür tarafını hallederiz, sen merak etme.
Ya o zaman anlaştık Kudret Bey, anlaşmaz mıyız? Bundan sonra konakta çıt çıksa, kuş uçsa, sinek fızıldasa önce sizin haberiniz olacak.
Tamam, aferin. Kahvaltıda bunu mu yedireceğim bize ya?
Hiç olur mu öyle şey? Sizin kız hem beceriksiz hem uyuşuk. Ben hallederim bir şeyler.
E o zaman elini çabuk tut hadi, geberdik açlıktan. Şöyle de güzel bir şeyler hazırla ha. Hadi.
Kız Feriha. Ay, yaşadın. Vallahi bu gidişle ev sahibi de olursun sen. Oh kurban oldum. Aferin sana. Oh. Bu uyuşuk da nerede kaldıysa mıy mıy mıy.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.